Herkese merhabalar. Geçiş Oyunu Podcast kanalına hoş geldiniz. Burası Clean Sheet. Ben Sercan Ergün. Yanımda program partneri Mustafa Koç'la size bu hafta için merhaba diyoruz. Bir merhaba da Mustafa'ya. Hoş geldin Mustafa.
Hoş bulduk abi. Nasılsın?
İyidir abi. Yine mesaiye başladık bakalım. Çift maç hafta sayılmayacak bir haftaydı. Konuşmuştuk zaten. Burnley biraz patlattı. Zaten oyunun resmi hesabının da çift maç, yani böyle şey double game week trap dediği e, o kapana kısıldık. E, Burnley istediğimizi getirmedi. Kaptanım Weghorst'tu benim. O yüzden de kırk iki ile kapattığım bir hafta oldu. üç hafta önce wild card yapmıştım ben. O hafta elli yedi aldım. Herkesin yüz puanların havada uçuştuğu hafta yetmiş dört aldım. Verimsiz geçti. Bu hafta da ortalama kırk. Ortalamanın iki puan üzerinde. Çok da yüksek olmayan, yeşil okların çok da işaret etmediği bir haftayı geçirdim. Senin daha yüksek bir puanın olduğunu biliyorum abi. Senin için e, nasıl bir hafta oldu? Premier Lig'de yeni hafta öncesi senin nasıl geçti son haftan?
Yani maalesef beni de Burnley yaktı. Benim de kaptanım Weghorst'tu. Bir de Ben Mee de tabii ki yaktı beni. Son maç oyundan da çıktı, sakatlandı. Gerçi çıkmasa da bir şey değişmeyecekti çok fazla. E,
Ben miydim puanlarını çalan diyebiliyor muyuz burada Mustafa'cığım?
<laughs> Diyebiliriz abi, aynen. Ümit Besen edasıyla.
Evet abi.
Yani aslında Harry Kane de kadromda. Kaptanlığı keşke almasaydım ondan. Çünkü oydu bir önceki hafta kaptanım. Şu an en yüksek puanı yapan kullanıcı da Harry Kane yapmış kaptan olarak. O oradan biraz fark yaratmış açıkçası. Yani çift maç haftasına göre aslında yani çok da muazzam bir puanı yok ama Harry Kane'le fark yaratmayı başarmış. E benim de altmış beş.
Yani yüz puan baremini geçmiş aynen. Daha düşük seyreden bir hafta zaten. yüz puanı geçip yüz yedi zaten.
Evet.
Dediğin gibi yani biz geçen program konuşmuştuk seninle. Sene sonuna kadar zaten Kane ve Son kadrolarda hani, e, wild card yapıp kadrosunu baştan düzenleyenler için aslında Tottenham'ın hücum tarafında ilk yazılması gereken iki isim diye konuştuk.
Evet, benim de e, puanım altmış beş, altmış beşli haftayı kapattım.
Geçen hafta önerdiğin bir isim vardı puan getiren.
Puan getiren Adams, Adams'ı ben önermiştim forvet olarak alternatif.
Senle hani şey- Evet. Evet.
O da altı puan getirdi bu hafta. En azından önerilerimizden, hani ben az kadromda kullanmasam da en azından önerilerden birazcık yüzümüz güldü.
Tabii ki abi. Aynen öyle. Yani sen bence yine hafta ortalamasının üzerindesin. Yani yüzde elli üzerindesin aslında puan anlamında. E, Kane'i de kaptan yapsaydın belki yetmişlere falan bulacaktın. O yüzden hani ben mi de yani Burnley tarafında ben de çünkü Roberts da vardı. Bir önceki hafta iyi puan getirmişti ama bu sefer getirmedi. Ama Burnley'de ısrar etmenin de bir yandan gerekliliği var. Onu zaten ilerleyen dakikalarda konuşacağız Mustafa. Abi şimdi yirmi sekizinci hafta çift maç haftası ve bayağı takımın çift maçı var. Bir resmi hesaptan aslında benim aldığım, aslında kullanıcıların girip de görebileceği isimler var. Bu haftanın kare asları, kare ası olarak ön plana çıkıyor. Bunlardan ilki Fabian Schär. Evinde Brighton deplasmanında Soton'la oynayacak Newcastle. Çıkış trendindeler. Kendilerini zaten hani bildiğin gibi düşme potasının üstüne attılar. Brentford o tarafa doğru daha önce konuştuğumuz gibi yavaş yavaş gidiyor. E, dört nokta üç milyon Fabian Schär ve kullanıcıların yalnızca yüzde sıfır nokta yedisinin aldığı bir isim.
Eddie Howe yönetiminde on üç maçta iki kez on puan ve üzeri getirmiş. E, ve Brighton'da çok iyi durumda değilken Soton deplasmanı zor da görünse bu iki maçtan bir clean sheet çıkarıp toplamda iki maçta on puan, on bir puan getirebilecek bir isim gibi görünüyor. E, bir diğer isim Wolverhampton'dan Daniel Podence, beş buçuk milyon. Bu hafta çift maç haftası oynayan takımlar arasında Mustafa, Wolves evinde iki maçı da yapacak tek takım. Hem Crystal Palace hem Watford'da oynuyorlar.
Evet.
E, çok uygun bir fikstür var. Onlar da beş buçuk milyon değerinde Podence ve kullanıcıların yüzde sıfır nokta beşinin aldığı bir isim. E, son dört maç haftasında on bir kilit pası var. Oyuncular arasında dördüncü sırada. E, gol de atmıştı. E, o da yükseliş trendinde bir isim. Burada aslında en dikkat çeken isim, e, Matty Cash. Matty Cash'in evinde Soton ve Leeds'le deplasmanda oynuyor. Villa. O yüzden beş nokta bir milyon görece pahalı sayılabilir savunma oyuncular arasında ama zaten artık dört milyon civarında çok iyi oyuncular kalmadı. O da bir de kullanıcıların yüzde beş nokta birinin aldığı bir olduğu için çok da fark yaratabilecek bir isim gibi olmasa da son beş maçta üç clean sheet'i var ki bunun yanında bir gol, bir asisti var. O yüzden de burada Matty Cash'i nakite çevirebiliriz diye diyebiliriz.
<laughs>
Bir diğer deyişle yani bu haftanın kariyasının aslında nakite çevrilebilecek ismi olarak görünüyor Cash. Ve son olarak da aslında benim resmi hesabım verdiğim çok katılmadığım bir isim olsa da değinmek istediğim De Bruyne'ün diğer şubesi Februyne olarak Februyne diyebiliriz. <laughs> Kyle Walker-Peters. Aston Villa deplasmanı evinde Newcastle. Soton için aslında zor bir fikstür bence. dört nokta sekiz milyon geçtiğimiz sezonlarda biliyorsun iyi puan getiren bir oyuncuydu. Bek oyuncusu. Hücuma da destek veren bir isim. Kullanıcıların yüzde bir nokta dördü almış. O da sakatlıktan döndü. Son dört maçta ceza sahası içinden yedi şutla savunma oyuncuları arasında lider durumda. Bunu hani gol ya da asiste çevirmesinden ziyade oralarda, e, bir tehlike yarattığı kesin ama, e, bir yandan da resmi hesabın Soton'da Forster ve Elyounoussi önermiş. Soton'a burada bu kadar hani ben kendi adıma değineceğim. Pası sana atmadan önce. Ben yine de bu diğer dört isime göre Carreas'ın son ismi olarak bahsettiğim Walker Peters'a pek gideceğimi düşünmüyorum. Yani free hit ya da transferle alakalı gidebileceğim bir isim gibi değil. Haftanın Carreas'ı abi bu şekilde. Ee, sen de bu haftanın ön plan, ön plana çıkan oyuncuları sende kimler? Ondan sonrasında yine fark yaratacak oyuncularla alakalı devam ederiz.
Öncelikle mevki mevki birer isim vererek ben başlayayım istersen.
Carreas'la ilerleyebiliriz abi. Ben resmi hesaptan dört isim çıkardım. Sen farklı dört isimle geliyorsun. Ee, bizi de dinleyenler için yani olabildiği kadar çok alternatifi çıkaracağız. Yani böyle çok maçın olduğu bir hafta.
E şöyle, öncelikle kalede sahayı ön plana çıkarmak istiyorum ben. Yani Wolves'un çift maçı var. Sen bahsettin zaten. İki maçında evinde oynayacak ve biri Crystal Palace'la, diğeri de Watford'la. Özellikle Watford zaten ligin dibine artık demir attı. Bu iki maç için de en azından iyi bir alternatif olduğunu düşünüyorum ben kale için.
İnanılmaz formda bir de Mustafa. Yani şu an Premier Lig'in biz geçen bir arkadaşla konuştuk. Hani Uğurcan Çakır'ın Premier Lig'e rahatlıkla transfer olabileceğini söylüyor birçok açıdan. Yani istatistikleri şuyu buyu. Ama bakıyorsun birkaç takım hariç çok üst düzey kaleciler var. Yani or, yani sağ şu an Barcelona ya da Real Madrid'in kalesini, Paris Saint-Germain'in kalesini koruyacak kadar formda bir oyuncu ki e, tabii Wolves'un hani takı başaltı bir takım sayabiliriz.
Ama baktığın zaman abi ligde çok iyi kaleciler var.
Hı hı.
O yüzden formu da inanılmaz yükseldi. Zaten Portekiz milli takımının hani herhalde as kalecisi on, olur uzun yıllar bu formunu sürdürürse. Zaten genç de bir isim. Kaleci için de aynı şekilde. O yüzden yani saha çok mantıklı. Wolves bu formunu sürdürürse muhtemelen böyle otuz kırk milyon bareminde. Yani kaleci arayan kim var? Üzerine daha sonraki programlarda y-, belki lig, yılı, ligin sonuna doğru konuşuruz ama, e, transfer yapıp gerçekten Wolves'un iyi para kazanacağı bir isim gibi görünüyor. İnanılmaz. Yani şu an dünyanın belki en formda beş kalecisinden biri.
Kesinlikle dediğin gibi sezon sonunda şu an bulunduğu seviyeden bir üst seviyeye artık atlama potansiyeline ulaştı. Defanstan öne çıkaracağım isim de benim yine Wolves'tan Saiss. beş maliyetiyle, o da fena bir maliyeti yok. Yine fikstürden zaten bahs-, bahsetmiştik Wolves'un. Defansta yine tercih edebileceğimiz mantıklı isimlerden bir tanesi benim açımdan. Orta sahada önereceğim isim Soton'dan James Ward-Prowse. Son dönemde birazcık puan katkısı düşse de daha önce işte on üç puanlar, on bir puanlar kazandırmışlığı da var kullanıcılara. Yine Soton her ne kadar, e, son şöyle söyleyeyim çok dalgalı bir performansı, performans göstermiş olsalar da son dönemde bu performanslarını daha stabil bir şeye getirdiler ve çok da iyi gidiyorlar.
Bir de farklı oyunculardan katkı aldılar Mustafa. Mesela Romeo falan gol attı. Alakasız çok takımın aslında sağ, defansif orta sahası, çakılı altı numara gibi. Ama yani Ward-Prowse dediğin gibi zaten duran topları inanılmaz kullanıyor. Free kick tutuyor, kornerleri, bütün serbest vuruşları kullanıyor.
Hı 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 hı.
Yani on bir puan, on üç puanları getirip zaten istikrarlı oyuncudan bu sene bir, birkaç oyuncu hariç herhalde bahsetmek çok zor. Ama dediğin gibi yani alıp çift maç haftasında iki maçta da yani bir maçta bir gol bir asist, bir maçta da bir gol attığında yani otuz puanlara yakın bonuslarla beraber getirebilecek bir isim. E, gayet alınabilir bir risk, yani risk olarak nitelendirmek zor bence. Şu an ön plana çıkan oyunculardan biri Soton bu formdaydı.
Yani zaten orada onu ön plana çıkartan etmenlerden biri takımın genel performansı. Bayağı iyi gidiyorlar. Ee, ve hem asist hem de gol performansı alabileceğin oyuncu. Çünkü saha içinde verebileceği katkı geniş. O yüzden mantıklı isimlerden bir tanesi. Ve altı nokta beş de fena olmayan bir maliyet bence orta saha için. Ee,
Ucuz abi altı nokta beş yani şu an çünkü, e, muhtemelen önümüzdeki sene bu yıl böyle beş altılarda gezi-, gezen oyuncuları sekiz milyonlarda göreceğimiz için Foden'da yaşadık bunu. E, Ward-Prowse da bu yılı altı buçukta bitirir de mesela önümüzdeki yıl yedi, yedi buçukta, yani yedi buçuktan aşağı olacağını sanmıyorum ben.
hı hı. Ee, yine Forvet'te bu sefer iki isim önereceğim. Birincisi yine geçen hafta önerdim Adams. Geçen hafta üzmedi tercih eden kullanıcıları. Bu hafta da yine ben açıkçası, e, ondan da bir katkı bekliyorum. Ben kadromda tutacağım. İkinci önereceğim isim de
Bir yandan orada Mustafa Bro-, Broja var bir de işte. Yani Adams'a mesela giderken ben mesela Broja'yı almıştım başka bir kadromda. Yani mesela Adams'ı alıyorsun, Broja <laughs> atıyor.
Hı hı.
Broja'yı alıyorsun.
<laughs>
Yani Broja da mesela beş gol altı gol civarında. Bir de seninle konuşmuştuk. Gruba falan da yazdım. Yani adam Chelsea'nin oyuncusu aslında ama Chelsea'nin kiraladıkları arasında yok. Çünkü Chelsea yirmi üç yaş altı takımı oyuncusu. Gallagher da aynı şekilde.
O yüzden hani orada Soton'un sadece riski bizi dinleyenler için hem Aston Villa deplasmanı hem de içeride hani momentumu bulmuş bir Newcastle olduğu için, e, bu iki maçta Soton'un katkı verebilecek oyuncularında bir risk var. Yani takımın aslında genel bir dağılımı var. Hem dalgalı performans hem de iki zor maç. Bir yandan da bizi dinleyenlerin bunu aslında göz ardı etmemeleri gerektiğini düşünüyorum ben.
Muhakkak, e, bir alınabilecek risklerden bir tanesini de işte Newcastle'dan ben Wood'u açıkçası, e, önermek istiyorum. Yani burada bir işte, e, tartmak lazım aslında. E, çünkü Newcastle'ın bir önceki maçı Brighton'la Newcastle'ın şu anki formuna göre kolay geçeceğini düşündüğüm bir maç. Hatta bence clean sheet için en öne çıkarabileceğim maçlardan bir tanesi Newcastle adına haftanın.
Ki Brighton hücumda çok kı-, kısır bir takımken bence de çok mantıklı.
Evet, çünkü orada daha sonra free hit kadromu söylerken hani defans için ve kale için de önerilerde bulunacağım Newcastle'dan. Sırf bu, bu maç ve sonrası için de, e, Soton maçında da yine Soton her ne kadar son üç dört maçında gol yememiş olsa da ondan önceki sekiz maçta kalesinde gol görmeyi başardılar. Aslında Soton'da birazcık defanstan ve kaleciden ziyade hücum hattına yönelmek bu yönden daha mantıklı. Çünkü rahat gol atabil-, gol atabiliyorlar. Son iki maç biraz, e, bizi kandırabilir ama ondan önceki dediğim gibi sekiz maç ard arda kalelerinde gol yediler. Bu yüzden de Wood'u ben Newcastle adına birazcık daha ön plana çıkarmak istiyorum ki hem bir önceki Brighton maçında gole yakın isim olacaktır hem de Soton maçında da bence şans bulma ihtimali yüksek diye düşünüyorum. Açıkçası en azından şu an kadromda ya da kafamda oluşturduğum kadroya dahil edebileceğim en önemli dört isim bu.
İç sahada Soton'un da ligin en çok puan toplayan yedinci takımı olduğunu söylemek lazım. İlk altı zaten hani bildiğimiz takımlar, bir West Ham var dördüncü sırada. Onlar zaten normalde de hani, e, ligde, e, beşinci sıradalar. O yüzden hani Soton'un da içeride iyi olduğunu da hani göz ardı etmemek gerekiyor. Yani dışarıda Newcastle'ın, e, ligde en çok puan toplayan on beşinci takım. Altta zaten Brentford, Leeds falan var. Burada şaşırtıcı olmayan Everton var mesela. En çok deplasmanda altı puan toplamışlar. Gerçekten ya bulunduğu yeri neden bu takım bu kadar hak ediyor? Sen Newcastle demişken abi bıraktığın yerden onların yirmi sekiz yirmi dokuzda üst üste double game week durumları var. Son beş maçta üç clean sheet'leri var dediğim gibi zaten toparladılar kendilerini ve bence ligde kalacaklar zaten. Ee, Wood'un yanında, e, Dubravka ve Targett var iki tane. Yani bir kale, kaleci ve savunma arayanlar, e, az önce az sonra bir senin birazdan söyleyeceğin, e, free hit kadrosu için ya da yana yakıla savunma oyuncusu ya da kaleci arayanlar için önemli alternatifler. Bir diğeri de son üç maçta iki gol bir asistle geçtiğimiz sezon kiralık dönemindeki formuna kavuşan Joe Willock var. Hani bu da çok önemli bir etken olacak Newcastle adına. E İstersen Mustafa senin free hit'ine geçmeden ben sadece çok programdan önce seninle konuştuğumuz gibi kısa kısa aslında biraz gündeme de değinmek istiyorum Premier Lig'de. Hani Ukrayna'da biliyorsun devam eden savaşla alakalı siz zaten altı çizildi, hani bir yandan değindiniz bu konuya ama Chelsea satışa kondu. Hani bildiğin gibi şimdi Abramovich zaten bir Rus vatandaşı, aslında Yahudi kökenli bir Rus ama, e, takımı zaten hani o Chelsea yönetim kurulunun Yani böyle bir kayyum atanması gibi bir durumu oldu.
Evet.
O yüzden o takımı satışa çıkaracak. Bu da muhtemelen hani ne, süresi ne kadar sürede tamamlanır o ayrı mesele ama öyle bir durum var. Ee, tabii ki Bielsa gitti. Siz yine değinmiştiniz. Hani Bielsa ayrıldı. Jesse Marsch geldi. Bence Leeds hatalı bir tercih yaptı. Burada ligde bu kadar ateş hattındaki bir takıma tecrübesiz bir hoca ve son dönem, yani son takımda başarısız olmuş bir hoca getirdiler. Bence onlar düşecekler. Eğer yani bu hocayla bambaşka bir form yakalayamaz. Zaten sakatlıktan dolayı çok zor bir sezon. Yani çoluk çocukla oynadılar tabiri caizse. Çok zor bir sezon oldu onların adına. Vardy döndü. Maddison'la beraber oyuna girdi, maçı aldı Leicester'da. Zaten Burnley'de bizi yakan hani oyuna sonradan girip Vardy'nin formu oldu. Maddison ve Vardy'nin dönüşü Leicester için çok iyi işaret. E, Watkins gol orucunu bozdu. Hani gündeme ve aslında birkaç takıma ufak ufak değindiğimiz zaman böyle olacak. Yani sene sonuna doğru e, aslında uzun vadeli de baktığımızda e, senin kadrona abi ufaktan geçmeden Newcastle'dan da bahsettik. on dördüncü haftadan beri direkt ilk on bire yerleşen ve ceza sahası yirmi üç şut atan bir Martinelli var. Takımda Saka'dan sonra en çok şut atan oyuncu ceza sahası için yirmi beş tane attı. Şaka, Saka ve yirmi sekiz yirmi dokuzda yine double game week durumu var Arsenal'ın. O yüzden Martinelli bu kadar ucuzken sen yani bir free hit kadrosu yapılırken Ward-Prowse'u Martinelli'yi yazdığın anda abi e, Son'u Kane'i çok rahat yazabiliyorsun iki oyuncudan. Çünkü bayağı para e, şey yapmış oluyorsun, tasarruf etmiş oluyorsun. O yüzden yıl sonuna kadar hani bu kadroyu e, bu şekilde aslında kurabiliyorsun baktığın zaman. E, o yüzden bu iki oyuncunun etkili olacağını hani görebiliyoruz. Yani Saka zaten bence kadrolarda mutlaka olması gereken bir isim ama Martinelli'nin de Arsenal'ı hani bu kadar Şampiyonlar Ligi kovalarken yani orası zaten çok karışacak hala. Tottenham gel-, ya eksik maçı olan takımlar var. E, Tottenham illaki hücumda iyi, savunmada sıkıntılı olsa da oradaki dördüncü bilet için bütün takımlar aslında deli gibi uğraşıyorlar. O yüzden hani, e, burada da Martinelli'ye de bir ufak ben değinmek istedim. Şimdi abi, e, aslında senin kadrona geçelim yavaştan. Neden, e, free hit yapıyoruz? Tabii ki çift maç haftası, bir sürü maç var. Birbirinden zorlu maçlar. E, gerçekten güzel puanlar getirebilecek takımlar. O yüzden hani, e, devam edeceği için bu maçlar, e, takımlar yirmi sekizinci haftada çift maçı oynayacak takımlar var. Bir de sonra abi Chelsea'den bahsetmek lazım. Chelsea şu anda Luton Town'la oynuyor. E, maçı var. Chelsea'nin farkı ne? Chelsea kazanırsa, e, şu an iki bir gerideler. E, çift maçları olacak. E, ve onlarda da Reece James oynadı kupa finalinde. E, Hakim Ziyech de yok. O çok formdaydı. Bu iki oyuncu e, yani kadroda olup olmaması konusunda bir takımların, e, yani kullanıcıların bakması gerekiyor. Lukaku çok formsuz. E, Mount döndü. Bu maçta oynuyor. E, bir yandan da, e, suikaste uğramasına rağmen Ke-, Kennedy'nin de sol, e, tarafta olduğunu görüyorum ben. Yani aslında biliyorsun üstü açık, <laughs> üstü açık arabasıyla suikaste uğramıştı ama demek ki sağlıklı bir şekilde <laughs> aramıza dönmüş. Ya Kennedy'nin de bence Chelsea seviyesinde bir oyuncu olmadığını Herhalde herkes gördü. Ezel'in kör annesi dahil e, bu muhtemelen görmüştür. Ezel'in kör annesi demişken abi Batshuayi'nin performansının herhalde e, benzer <laughs> durumda olduğunu söyleyebiliriz. Beşiktaş da kupadan elendi. Yani maçı da sen de e, ucu baktın.
Batshuayi'nin, e, çok çok farklı acayip sorunları var bence.
Abi bir gerçekten e,
Yani fizik kalite olarak ligin çok üstünde belli ama yani geri kalan bütün meziyetlerinde acayip bir gerileme var.
yani Batshuayi'nin abi Space Jam'deki şey gibi değil mi? E, Space Jam'de yetenekleri alınan Jordan gibi olmuş. Adam atamıyor.
Aynen.
Ki zaten Lionel Carol'ün iki asist yapması, ikinci gol FIFA golü bu arada.
<laughs>
FIFA iki bin yirmide atıyorum abi ben bu golleri. Neyse Chelsea'ye de değinmemiz gerekiyordu. Hani Chelsea konusu birazcık karışık. E, Tuchel'in basın toplantısında aslında metni e, bir göz atmak lazım resmi hesaptan. Orada oyuncuların son sağlık durumundan bahsediyor. Ya Ziyech çünkü aslında çok formdaydı. Bence zaten Chelsea'nin en önemli iki üç oyuncusundan biri kadroda. Çok kaliteli bir oyuncu. Biraz geç form tuttu. E, çünkü sakatlık durumu oldu. Chelsea'nin kadrosu sene başında tam on bire giremedi falan bir ara. Biraz taktiksel bir durumdu. Şimdi abi senin free hit'ine gelelim. Neden free hit yapıyoruz bu hafta? Önce onu söyleyelim. Sonra bütün tercihleri de sen belirtirken zaten e, notlarını bizimle paylaşacaksın.
Neden free hit yapıyoruz? Çünkü çift maç haftası var ve çift maç haftasında çift maçı olan takımlardan daha fazla oyuncu tercih ederek bir haftalık bir avantaj sağlamak istiyoruz. Daha fazla puan kazanarak. E, free hit de bize bu şansı veriyor. Yaptığımız bi-, birden fazla transfer yapma hakkı verdiği için bize free hit seçeneğini seçerek bu transferleri yapıyoruz ve daha fazla puan kazanmayı amaçlıyoruz. Bir sonraki haftada kadromuz tekrar eski haline geri dönecek zaten. Bir haftalık bir şans ve bunu değerlendirmek, e, böyle özel haftalarda değerlendirmeye çalışıyoruz ki birden fazla da çift maçı olan takım var. O yüzden daha çok çift maçı olan ve, e, bize avantaj getirebilecek takımlardan en azından mevki mevki avantajı olan futbolcuları seçmeye çalışıyoruz. Free hit'in bize getireceği katkı bu, bu hafta için.
Esprisi bu aslında abi. Dediğin gibi siz oyuncuları transfer edeceğiz.
Esprisi bu.
Biz hani bilmeyenler de oluyor. Yıllarca oyunu aslında <laughs> oynayıp hala ya benim arkadaşlar bana sordu.
Tabii tabii.
Kadronun ertesi hafta tekrar dönüleme olmadan tabii başına giriyor var ama mesela kadronuz doksan altı altı bir oyuncu alma durumu.
Tabii tabii. Evet.
Şampiyonlar Ligi Fantez'de bir Limitless var mesela. Orada oyun fiyatı gözet biraz daha farklı. Yani aynı anda hem Ronaldo Son hem Fernando Salah'ı alamıyor. Öyle bir şey yaparsan bir anlamı kalmıyor.
Evet evet. Onu belirtmekte fayda var.
Hani bunu evet abi yani evet.
Yani burada yine bütçen dahilinde yapıyorsun yine tüm bu transferleri.
Doğrultusunda kesin.
Diyerek ben başlayayım kadroma. E, ben de De Gea vardı Ramsdale ile birlikte. De Gea ile vedalaştım ve Sa'yı kadroya kattım. Deminden açıklamıştım zaten. Bir de zaten, e, City United maçı var. Derbi var. Birazdan bahsederiz haftanın en önemli maçı olarak. United'ın da gol, kolay gol yeme özelliğini bildiğimiz için De Gea ile vedalaştım. Vedalaştığım taraf o oldu. Sa'yı kadroma dahil ettim. Defansta Saiss ve Kilman'ı özellikle Saiss, Kilman ve Targett'ı ekledim. üç ekleme yaptım. Newcastle'dan deminden bahsetmiştik. Aynı zamanda yine Sá ile birlikte Wolves defansının da, e, bize avantaj getirebileceğinden bahsetmiştim. Bu üç ekleme yaptım. Yine Trent'i ve White'ı Arsenal'dan kadromda tuttum. Defans hattında böyle. Muhtemelen Targett Size ve Alexander Arnold'u on birde tutup Kilman ve White'ı bench'te tutacağım.
Ben çek. Abi çünkü aynı anda esas aynı anda kadro Wolves puan anlamında.
Evet öyle. Evet. E, hı hı.
Tabii şöyle bir şey var. İki maçlarda altı sen penaltı kurtardı. Fener çok puan ama
Kesinlikle. Şu anki planım o, en azından son deadline'a kadar eğer değiştirmezsem. Orta sahada e, demin yine bahsetmiştim. Ward-Prowse ve Coutinho yaptığım transferler oldu. Bir de Martinelli'yi transfer ettim. Vedalaştığım isimler Ramsey oldu. Bowen oldu. Bir de ben geçen hafta yine Burnley'in çift maçı olduğundan dolayı Lennon'ı bir sürpriz isim olarak kadroma dahil etmiştim. Bir de Lennon'la vedalaştım bu hafta için. Coutinho, Ward-Prowse ve e, Martinelli'yi dahil ettim orta sahada.
Zaten Lennon, zaten Lennon gittikten sonra Beatles tadı olmadı abi ya. O yüzden dediğin gibi yani Lennon'ı, Lennon'ın yerine bu hafta kadroya Yoko Ono'yu katsaydın belki haber değeri olur.
<laughs> Asya'dan e, sonu kattım ben de Yoko Ono yerine. Ben sevmiyorum ya, Yoko Ono'dan nefret ediyorum. Lennon'u bu hale, son o düştüğü duruma onun düşürebildim.
Abi herkesin, herkesin şeyi yani Yoko Ono nefreti kadını. Ya bu arada Yoko Ono bence tam bir Japon orta saha, tam sekiz numara değil mi?
<laughs> Kesinlikle.
Yani Kawasaki Frontale'in sekiz numarası ve İsviçre aktarmalı Premier Lig yapacak isim. Ya bizde ya tabii biliyorsun şeylerin medyatik aşklar Yoko Ono, John falan. Bizde de işte Muhterem Nur var mesela abi bir baktığın zaman. Muhterem Nur da mesela İran Şahı ismi var. <laughs> O Japon top gibi. Ama o da e, biliyorsun yani şeyde bizim arabeskte e, evlenmiyorlardı ya şeyler. Darbe sonrası evleniyor mesela e, arabeskçilerin çoğu. Orada mesela yakın zamanda kaybettiğimiz Fatma Girik'in bir tek e, mesela şeyi var.
Evet, evet.
Kadın benim hani hayat ilgilendirmez deyip e, evlenmiyordu. Onu da buradan tekrar rahmet. Gerçekten e, Uçan Kuş T V'deki ikinci sayfa programına çeviriyor ortalığı.
<laughs> İşte Yoko Ono her ne kadar Lennon'ı şu an onu kötü anıyorsak da Muhterem Nur da sevgili Müslüm Gürses'i biraz daha çekip çeviren, onu birazcık daha böyle hayata bağlayan bir isim olarak anılıyor. İkisinin arasında da böyle bir fark var. Onu da ben belirteyim diyerek devam edeyim. Rafinha'yı bu arada Rafinha ile devam edeceğim. Bu hafta Leeds'in de her ne kadar durumu kötü olsa da yine çift maçı var. Açıkçası bir şekilde şans bulup oradan da bir puan yakalayabileceğimi düşünüyorum.
Penaltı atar abi en kötü.
Büyük bir risk en azından ama
Yani zaten şutör, şutör bir adam. Zaten illaki hani gidip sıfıra inip bir çevirir, bir gol olur. Dediğin gibi bir penaltı. Zaten çok fazla şut atan, isabetli atan bir oyuncu. Yani sene sonunda ben Leeds'e de kalacağını sanıyorum. Sele düşerse zaten muhtemelen kapanın elinde kalacak. O yüzden bence Rafinha kesinlikle yani şey bir tercih değil.
Evet.
Yani bende bile sayılmaz.
Evet, bakalım nasıl bir değişim olacak ya da hiçbir değişim olmadan baş aşağı çakılmaları devam edecek mi? Ee, göreceğiz. Bir reklam arası vereyim. Altı çizili'de de bunu konuştuk. Merak edenleri de altı çiziliye bekliyoruz deyip devam edeyim. Forvet'e geçiyorum. Forvet hattında da yine deminden bahsettiğim gibi Adams'la bu hafta devam ediyorum. Sadece Chris Wood'u ekledim kadroma. Onda da Newcastle'ın bir şekilde Wood'la bana puan getirebileceğini düşünüyorum bu hafta nezdinde diyerek kendi kadromu bu şekilde noktalıyorum. Ee, şeyden bahsettik. Chelsea'nin durumundan bahsettik. Chelsea maçında galip gelirse çift maç olacak onun da. Kalede sağdan bahsetmiştik. Mendy yine bir tercih olabilir Chelsea Çok mantıklı bir tercih olacaktır. Martinez yine, e, Aston Villa'dan mantıklı tercihlerden biri olacaktır ki en burada bence hepsinden sağ ile birlikte en mantıklısı yine Newcastle'dan Dubravka olabilir ki bu maliyet olarak da hepsinden daha uygun dört nokta dört maliyeti var. Kalede, e,
Bence çok çok kaleci. Ben kaç kez belirttim bir de. Yani onun dışında da bence çok iyi bir kaleci yani oyunun da, ama dediğin gibi şu an oyunun en ucuz ve en, yani en formda kalecisi şu an o. Sağ ona göre daha pahalı kalıyor.
Evet.
Orada hani bir feragat edip hani bir New-, Newcastle kalecisi artı iki Wolves savunmacı mesela mantıklı bir şey olabilir. Az önce de senin verdiğin Kilman da çok gurme bir öneri, aslında önü kan bir oyuncu değil. Bu arada Mustafa, senle biz bu yayını yaparken işte çarşamba akşamı, cuma başlayacak hafta Kyle Walker-Peters e, kupa maçında asist yaptı West Ham'a karşı.
Evet.
Romain Perraud attı golü. O, yani sağ bekin sol beke yaptığı e, bir asist. Shane Long, Armstrong, evet Adam Armstrong e, itmişler.
Mükemmel bir asist.
Shane Long'un son maçta sonra girip gol attığını e, söyleyelim ama onun da hani on birde başlayacağını beklemiyorum. Yani tabii bu maçta bir gol atar, form durumuna göre oynar. Ward-Prowse zaten takım kaptanı. E, o yüzden hani Armando Broja ben alma tercih olmadı. İstikrarlı bir oyuncu sayılır takımda beş gol altı gol civarında işte aslında hani genç bir oyuncu, Arnavut bir oyuncu daha yirmi yaşında. Ama hani onu da bu kadroda aslında direkt şey yapmak gerekmiyor. Bir yandan da düşüşte olan oyuncular var. Sen az önce Bowen'dan Tın, E, Antonio da de. E, Ramsey demişken orada Jacob Ramsey tabii ki. E, o be, benim Coutinho ile beraber aldığım oyuncu da ölü yatırım. Hani ben önümüzdeki sezon aslında bu seneki hatalarımdan da e, bir yandan e, ders çıkarmaya çalışacağım. Bu arada kadrosu maç haftasında olan altı yedi oyuncu olan, iki transfer hakkı olan için iki tane çift maçta oynayacak oyuncu alıp e, benchmek'te çok mantıklı. Onu da burada söyleyelim ama diğer hafta da bir haftası var. Yani onu eksik takımların eksik maçlarına ve tür belli oldukça bakmak lazım. Ben de zaten ben ikisini de kullanmadım. Yavaş yavaş yani bu hafta olması böyle bir sonraki hafta ona göre bir belir. Ben de gideceğim. Belki ben de bu hafta yapacağım. Senin de önerdiğin oyunculardan illaki birkaç tanesini. Zaten ortak düşündüklerimiz var ama senin de hani önerdiğin ve benim aklıma gelmeyen isimlere diyeceğim gibi görünüyor Dubravka bunlar biri. O yüzden hani bence çok ideal bir kadro bu hafta. Takımlar özellikle biraz daha e, aslında başaltı takım. Yani Kane Son'dan zaten bahsedeceğim. Bu oyunculardan tekrar bahs gerek kalmıyor zaten bilinen oyuncular.
Hı hı hı.
Bizim burada Ward-Prowse'u, Rafi Adams'u, Sa'yı, Dubravka'yı, Kilman'ı önermemiz zaten bu oyun, yani bu yaptığımız programın da birazcık esprisi abi. E, ağzına sağlık Mustafa, değineceğin başka bir şey yoksa yavaştan biz hani zaten kadronu da tekrar istersen bir say abi bizi dinleyenleri, ondan sonra da biz haftanın açık maçıyla alakalı yapacağımız e, hatırlatmaları da yapalım.
Kalede sağ Ramsdale, defansta Kilman, Targett, Trent, Saiss, e, Arsenal'dan White, orta sahada, e, Martinelli, Rafinha, Son, Coutinho, Ward-Prowse ve forvette Adams, Kane, Wood. Şimdilik bu şekilde bir, e,
Gayet ideal bir kadro. Böyle bir kadro elinde olan bir kullanıcı varsa bence çok da maç oynayan oyuncular var. Yani Son Kane tek maçsa da ise de burada. Onların zaten ortaklığı Şevski'den geçen hafta falan bahsettik. Şu an direkt yazacağım değil. Bir de zaten maç maç olsa belki gidilebilir ama Tottenham'da belki az önce bahsettiğim gibi olabilir. O yüzden hani bence abi ağzına sağlık, çok da iyi bir e, bence kadro önerisinde bulundun.
E, bizi dinleyenlerin ben çok fazla yani üzüleceğini sanmıyorum. Olabildiği kadar kılı kırk yeri uzak durulması gereken birkaç isimden de bahsettik.
<chuckles>
Yani Chelsea'nin durumunu abi itiraf etmek gerekirse ben şu an neden F A Cup maçını kazanınca çift maç oynayacaklar? Bu fikstürle alakalı sanırım bir durumdur. Hani o tarafa maçlar Şampiyonlar Ligi'nde bir an devam Chelsea. O yüzden e, bu kadronun da hani böyle olduğunu, Leicester'da Wall, Leicester'da Vardy'nin döndüğünü yandan belirtmek lazım. Matt çok formda olduğunu e, belirtmek lazım son olarak. E, bu haftayı da zaten cumartesi günü itibariyle açacağız Premier Lig'de. Cumartesi, e, yani aslında şu an ayın ilk kaydı yaptığımız sırada cumartesi günü öğlen Leicester Leeds'le açılıyor hafta. Yani tam bahset Maddison Vardy şov yapacağı bir maç olabilir böyle Corbyn'de rahat rahat can.
Hı hı.
Haftanın zaten öne çıkan hani maçları var. Liverpool evinde West Ham'la oynayacak. West Ham için kritik bir maç olacaktır o. Çünkü onların ilk dörtten kopmaması için. E zaten Manchester var ayın e, altısında. Pazar günü zaten ekran olacağız o maç için. Keyifli bir maç. Yani City kazanır diyorum ama şampiyonluk yarışı ilerliyor. Yani bizi dinleyenler biliyordur. Liverpool ya da yani City'ye zaten rotasyondan Liverpool'da zaten hani Salah'ı <laughs> önermek e, zaten kör göze parmak oluyor abi.
<chuckles>
Hani yani onu zaten kadronuzda birkaç premium tercih ya da pahalı oyuncu, iyi oyuncu puan getirecek kaptan seçebileceğiniz haftalarca oyuncuları seçip zaten etrafını e, puan güçlerle doldu. O zaman burada biz e, noktalıyoruz. Tekrardan abi ağzına sağlık e, kadronun içinde. Biz bu kadroyu zaten sosyal medya hesabımızda da aslında maçlar başlamadan önce bir yayınlarız.
Eyvallah abi.
Belki ben de bir free hit kadro ayarlarım. Eğer bak Hakan da bir kadro verir. Belki üç kadro birden yayınlarız ki e, isteyen istediğini seçti olmayan ya da yapacak ben çıkacak isimler, kullanıcılar buraya gidebilir. E, biz burada noktalıyoruz. E, Clean Sheet'i bu haftada Geçiş Oyunu kanalının Fantasy Premier League programı. Hafta cumartesi günü başlıyor. Leicester e, Leeds'le üç buçukta Türkiye saatiyle. Saat iki e, deadline için son olacak. O yüzden öğlen bir gibi kadroyu aslında tamamlamış olmak tabii ki son gelişmelere bakarak önemli. Biz burada dediğim gibi noktalıyoruz programı. Bir sonraki haftada yine çift maç haftasında e, görüşmek dileğiyle. E, hoşça kalın.
Hoşça kalın.